Promosyon parasını harcamak caiz mi?
Ana promosyon parası caiz değil. Promosyon arkadaşlar zaten faizli bankanın hani hediye olarak değerlendirenler var ya, faizli bankanın hediyesi de kabul olur mu? Olmaz. Katılım bankalarıyla alakalı da bu mesele sen hatırlarsın ivazlı hibe meselesine giriyor. İvazlı hibede faiz terettüp eder mi? Eder. Bu parayı bana niye ver diyor? Yani babasının hayrına mı bu parayı sana veriyor? Niye veriyor? Parayı benim bankama yatır, ben de sana para vereyim. Anladın mı? Dolayısıyla bunun mantığında yani bu kar payı olarak da değerlendirilmiyor bu. Kar payı olsa o sisteme sokup da ben bu parayı çalıştıracağım, sana para vereceğim. Ama şimdi bu promosyonu bir yere oturtmamız lazım. Ne şimdi bu? Bana para yatırdığın için sana para veriyorum. Yani parayı bana veriyorsun. İşte o cari hesaptaki para ne şimdi? Veya katılım hesabındaki para. Caridekinde de şöyle sıkıntı var yani. Emanet mi, borç mu? Bunu nereye oturtacağız? Velhasıl işin özü promosyonun fetvası yoktur. Ha, verenler var. Ben Fatih Kalender hocamın da izinden giderek o ne diyorsa onu anlatmaya çalışıyorum. Bu da benim kafama çok yatıyor. Paraya karşılık para. İş buradan faize gider. Faiz terettüp eder. Dolayısıyla o parayı ne yapacağız peki hoca efendi? O parayı alacaksın, başka birine vereceksin. Anca o paradan öyle. Kendine kullanamazsın. Anana babana kullanamazsın. Ben kullanmıyorum da anam kullanıyor. E sen anana bakmak zorundasın. Babana bakmak zorundasın. Babana kullanarak kendine kullanmış oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Fetvası yok. Nereye vereceksin? Ha bak bizim kurs medrese yapılacak. Bizim ver Kerem Derneği'ne, bitsin gitsin. Kurtul yani. Çok da gıda olacak şeylere de verilmemesi lazım promosyonun. İçeriye gidecek olanlara. Daha çok boya, badana, işte masa, işte efendim halı vesaire böyle derneklere verilmesi lazım. E hocam ona bana helal ona nasıl helal oluyor? Ya kardeşim paranın kendisinde bir haramlık yok. İyi dinle bak burayı. Kağıtta bir haramlık var mı? Kağıtta yok. Haramlık nerede? Onun geliş yolunda. Sana geliş yolu ne oldu? Haram oldu. Şimdi mesela adam faiz aldı diyelim. Allah muhafaza. Ya bu kağıdın bir haramlığı yok ki bunun ya. Bunun bir haramlığı yok. Bu domuz değil de yani. Bu bildiğin kağıt, ağaçtan yapılmış. Altın rezervine karşı basılmış bir para. Bunun neyi haram? Geliş yolu haram. Akit haram. Sana gelince haram ama sen birine o parayı hibe ettiğinde sen ona veriş yolun ne oldu? Helal oldu. Başkasına verirsen helal oluyor. Bu kadar basit.